Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Milli Savunma Bakanlığı'nın bir alımdan bahsedeceğim. Deniz ve Hava Kuvvetleri Komutanlıkları için sözleşmeli er başvuru kılavuzu. iki bin yirmi dört yılı için sözleşmeli er alınacakmış. Buradaki başvuruya baktığımız zaman kılavuza en az ilköğretim mezunu veya yurt dışındaki denge okul mezunu olup askerlik hizmetini erbaş ve er olarak tamamlamış olanlardan müracaatın yapıldığı yılın Ocak ayının ilk günü itibariyle düzeltilmemiş nüfus kaydına göre yirmi, yirmi beş yaşını bitirmemişseniz bir Ocak bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden sonra doğanlar, en az ortaöğretim veya yurt dışındaki denge okul mezunu olup askerlik hizmetine başlamamış veya askerlik hizmetini tamamlamamış ve olanlardan düzeltilmemiş nüfus kaydına göre bir Ocak iki bin yirmi dört tarihi itibariyle yirmi yaşından gün almış ve yirmi beş yaşını bitirmemişsiniz. Yani bir Ocak bin dokuz yüz doksan dokuz tarihi ile otuz bir Aralık iki bin dört tarihler arasında doğanlar diye bir ibare var. Ve diğer başvuru şartlarını taşıyorsanız bu kılavuzu da dikkatli bir şekilde okuyarak sözleşmeli erbaş ve er olmak için hemen başvuru yapılabilirsiniz, yapabilirsiniz diye bir ibare konmuş. Geçen genel hususlar burada. Genel bilgiler. Ee, sözleşmeli er adayları ön sözleşme yapılarak askeri eğitime alınır. Askeri eğitimi başarıyla tamamlayanlarla yetkili komutanlıklarca dört yıldan fazla olmamak kaydıyla en az üç yıllık sözleşme yapılır. Mütakip sözleşmeler bir yıldan az, üç yıldan fazla olmamak şartıyla azami yedi yıllık hizmet süresi sonuna kadar uzatılabilir. Sözleşmeli erbaş ve erler, sözleşme süreleri son, son, sona ermeden sözleşmeleri tek taraflı olarak da feshedemiyorlarmış. En az ilköğretim ve yurt dışındaki denge okul mezunu olanlardan demiş. Sözleşmeli erbaşlar e, muafa, muvazzaf, muvazzaflık hizmetinde olan emsal rütbedeki erbaşların üstü, emsal rütbedeki uzman erbaşlarının ise astırdır diye bir ibare verilmiş. Burada diğer özlük, sosyal, mali hakları ve çeşitli hükümlerden bahsedilmiş. İnceleyebilirsiniz. Kimler başvurabilir? Başvuru koşulları nelerdir? Türk vatandaşı ve erkek olmak, en az ilköğretim veya yurt dışındaki denge okul mezunu olup muvazzaflık hizmeti sırasında veya askerlik hizmetini er, erbaş ve er olarak tamamlamış olanlardan müracaatın yapıldığı yılın Ocak ayının ilk günü itibariyle düzeltilmemiş nüfus kaydına göre yirmi beş yaş, yaşını bitirmemiş olmak. bir Ocak bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden sonra doğanlar diye bir ibare var. Ayrıca en az ortaöğretim veya yurt dışına denge okul mezunu olup askerlik hizmetine başlamamış veya askerlik hizmetini tamamlamamış olanlardan düzeltilmemiş nüfus kaydına göre bir Ocak iki bin yirmi dört tarihi itibariyle yirmi yaşına gün almış ve yirmi beş yaşını bitirmemiş olmak. Yani bir Ocak bin dokuz yüz doksan dokuz tarihi ile otuz bir Aralık iki bin dört tarihleri arasında doğanlardan alım yapılacakmış.
Buradaki diğer bilgiler verilmekte. Başvuru nasıl ve ne zaman yapılırla ilgili adaylar ön başvurularını on üç Ekim iki bin yirmi dört saat yirmi üç elli dokuza tarihine kadar H T T P S personel temin nokta m s b nokta gov nokta t r internet adresinden e-devlet ile giriş yaparak başvuru programı kullanımında kullanma talimatında ek bir belirtilen esaslardan çevrim içi online e, gerçekleştirecekmiş. Burada diğer olan bilgiler var. Askerlik hizmetinin en az üç aylık bölümünü tamamlayan aday, adaylardan Adli Disiplin Kurulu dahil işlemi olanlara ait ait belgeler varsa rehberlik ve danışma merkezi sürecine ait tespitler ile arşiv araştırma sonucu da bu zarfın içine konulacakmış. Nitelik belgesi adaylar tarafından kapalı ve, mü ve mühürlü zarf içerisinde sınavlara gelirken getirilecekmiş. Açık zarf ve mühür sözü nitelik belgeleri kabul edilmeyecekmiş. Sınav ücretleri. Sınav ücreti yüz T L'dir. Sınav ücretleri başvuru işlemlerinin tamamlanmasına mütakip en geç on dört Ekim iki bin yirmi dört saat yirmi üç elli dokuza kadar tarihine kadar T C Vakıflar Bankası'nın internet mobil bankacılık uygulaması veya A T M cihazları üzerinden ödemeler, eğitim ve sınav ödemeleri, sınav ödemeleri Milli Savunma Bakanlığı personel sınav ödemeleri ekranından başvuru sahibinin adayın T C kimlik numarası girerek yatırılacakmış. Sınav ve seçim aşamaları ile ilgili bazı bilgiler verilmiş. Sınavları gelirken yanındaki, yanınızda getirilecek, getire, neler getireceksiniz ile ilgili bir ibare var. Sınava çağrı belgesi, sözleşmeler olanlar, olacaklar için nitelik belgesi, askerlik hizmetinin en az üç aylık bölüm tamamlayanlar adaylar içinmiş. Nüfus cüzdanı, kimlik kartı aslı, öğrenim diploması, terhis belgesi, askerlik durum belgesi, fizik, fiziki yeterlilik testi için durum bildir, tek hekim sağlık raporu. Fiziki yeterlilik testine katılabilmek için adaylar tek hekimden aile, kurum hekimi ve benzeri adayın spor yapması sakınca bulunmamaktadır. Onaylı durum bildirir, tek hekim sağlık raporu alacakmış. Sınavlar nasıl uygulanacakla ilgili başvuru evraklarının kontrolü, fiziki değerlendirme, fiziki yeterlilik testi uygulama esasları var. Ve diğer esaslar burada bilgilenmiş. Mülakat var. Mülakat, kayıt, kabul ve fiziki yeterlilik aşamasından sonra aynı gün içerisinde uygulanacak. Mülakat asker geçer not yüz puan üzerinden yetmiştir. yetmişin altında puan alanların adaylığı sonlandıracakmış. Burada diğer bilgiler var.
Ve sözleşmeli er adayları boy ve kilo standartları ile ilgili bir bilgi verilmiş. En az boy bir altmış dört santimetre olması gerekiyormuş. Ağırlık alt sınırı en az kilogram ise elli bir kilo. Ağırlık üst sınırı en fazla kilogram ise yetmiş iki olması gerekiyormuş. Ve diğer boy ve kilo durumları en az ve en çok olmak üzere burada belirtilmiş durumda. Siz de kontrol edebilirsiniz. Açıklama yapmışlar. Sözleşmeli er adaylarında ağırlık üst sınırı tablodaki üst sınırdan on kilogram fazla olabilir diye bir ibare verilmiş. Sözleşmeli er adayları fiziki yeterlilik testi standartları. Mekik iki dakikada altmış tekrar yüz puan almaktaymış. Şınav iki dakikada elli beş tekrar yüz puan almaktaymış. dört yüz metre koşu burada yüz puan almak için bir dakika on saniye içerisinde koşulması gerekiyormuş. Hedef koşusu var dört yüz metre. Burada ayrıca bin beş yüz metre koşu var. Burada da buradaki durumları inceleyebilirsiniz. Kaç dakika, kaç puan alınması gerektiğine dair. Burada ayrıca adaylar hedef koşusu bin beş yüz metre koşu veya, veya dört yüz metre koşu branşlarının bir tanesine teste tabi tutulur diye bir ibare var. Bu resmi bir başvuru kılavuzudur. Ee, videolarımızın devamı gelecektir. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.